Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle patates çorbası yapacağız. Muhteşem bir patates çorbası. Bir tane patatesimiz var, bir havuç, bir soğan, bir diş sarımsağımız var. Bizde bir tane de kemik suyumuz var, kendimizin yaptığı. 100 gram civarında. 50 gram tereyağımız. Bir çay kaşığı da zerdeçalımız var. Evet, şimdi soğanla sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Tabi tenceremizin dibine biraz yağ ilave ettik. Daha sonra havuçlarımızı ilave ediyoruz. Bunlar biraz renk verene kadar kavuracağız. Evet, havuçlarımız şu anda kıvamına geldi. Patateslerimizi ilave ediyoruz. Evet, şu anda zerdeçalımızı atıyoruz. Zerdeçal hem renk verir hem de çok güzel lezzet verir. Et suyumuzu da ilave ediyoruz. 5 bardak da suyumuz var çorbamıza. Evet, patatesleri yumuşayana kadar kaynamaya bırakıyoruz. Evet, tuzumuzu ilave edeceğiz. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettik. Çorbamızı şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi en son tereyağımızı ilave ediyoruz. 5 dakika daha böyle kaynatacağız. Ondan sonra çorbamızı mikserden çekeceğiz. Servise hazır. Evet arkadaşlar, çorbamız hazır. Şimdi sunuma geçeceğiz. Evet, çorbamız hazır sunuma. Kıvamı yerinde. Çorbayı yapmanızı tavsiye ederim. Beğendiyseniz de beğenmediyseniz de yorum yapmanızı bekliyorum. İyi günler diliyorum.